Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gündem gerçekten de bugün çok yoğundu Bordo Mavililer adına. Gelecek olan isimler, yeni iddialar, gitmesi beklenen ama pürüz çıkan futbolcular, sermaye artırımı, KAP bildirimleri, gerçekten tam anlamıyla dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Ancak şunu belirteyim. Bugünkü videomuzun formatı biraz değişik, daha kısa ve birçok haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Zamanınızı fazla almamak için haberlerimi biraz kısa tutacağım bu akşam. Umarım beğenirsiniz. Gelen ilk haberimiz KAP'la ilgili. Trabzonspor sermaye artırımını tamamladı ve bu açıklamayı resmi olarak KAP'a bildirdi. Aslında bu birçok avantajı beraber getiriyor. Tarihte belki de bir ilktir bu. Dört büyük takım arasında ilk kez sermaye artırımından beklenen parayın tamamını, yani 3.2 milyar TL'yi kasasına koyan kulüp Trabzonspor oldu. Başkan Ertuğrul Doğan yönetimini bir kez daha kutluyoruz. Gerçekten sportif değil ama mali anlamda adını altın harflerle tarihe yazdırma yolunda ilerliyor Başkan Ertuğrul Doğan. Bu 3.2 milyar TL'nin 2.7 milyar lirası vergiye harcanacak ki bu vergi borcu tam anlamıyla bir kangrene dönüşmüştü. 25 yıllık bir borçtan bahsediyoruz. Bu borcu kapatacak Başkan Ertuğrul Doğan ve vergi dairesindeki blokajlar böylece kalkacak. Artık Trabzonspor Türkiye'deki ekonomik anlamda en yönetebilir, ekonomisi en güçlü kulüplerden biri haline geliyor ve sportif başarı için bu olmazsa olmaz. Başkan Ertuğrul Doğan daha etkili transferler yapmak için artık önünü iyice açmış durumda ve dolayısıyla bundan sonra Trabzonspor'un daha büyük isimlere yöneldiğini rahatlıkla göreceğiz. Hayırlı olsun diyelim. Gelelim stopere. Trabzonspor İskoç stoper Can Şaltır'a teklif sunmuştu. Bunu dün bahsetmiştik, bunu açıklamıştık. Bordo Mavili ekip İskoçya Premiership takımı Glasgow Rangers forması giyen 28 yaşındaki İskoç stoper Can Şaltır için resmi teklifini sundu ve bu teklifin 1,5 milyon euro olduğu ortaya çıktı. Aslında Can Şaltır'a baktığımızda kariyerinde bugüne kadar sadece 200 bin euroluk bir bonservis bedeli ödenerek ödenmiş. Yani 200 bin euro haricinde bir bonservis bedeli ödenmemiş bu futbolcu için. Trabzonspor Can Şaltır'a resmi teklifini sundu. Glasgow'la şu anda bir yıllık daha sözleşmesi var 28 yaşındaki İskoç stoperin ve market değeri 4 milyon euro civarında. Şu anda belki de kariyerinin en pahalı dönemini yaşıyor. Geçtiğimiz sezon İskoçya'da yılın 11'ine seçildiğini bir kez daha hatırlatalım. Tabii ki özellikle Glasgow Rangers deyince Trabzonspor taraftarının tedirgin olması çok normal. Çünkü bu takımdan alınan Lundstram ve Barisic başarılı olamadı. Dolayısıyla Trabzonspor'un Bunda tabii bir soru işareti oluşturması gayet normal, ancak resmi teklif sunulduğuna göre John Souttar'da Trabzonspor'un ciddi olduğunu görebiliyoruz. 1,5 milyonluk euroluk bir teklif sunuldu. Gelişmeleri takip ediyoruz. Gelelim Sikan'a. Trabzonspor'un geçtiğimiz sezon devre arasında Zubkov'la beraber Shakhtar Donetsk'ten renklerine bağladığı Ukraynalı forvetten bahsediyoruz. Tabii ki biraz da geleceğe yatırım anlamındaki bir transferdi bu. Bu sezon yani yarım dönemde 18 maçta 3 gol 2 asist üretti Sikan. Fakat tabii ki geliştikçe Trabzonspor'a önemli katkılar yapması beklenen bir futbolcudan bahsediyoruz. Sikan için öncelikle şunu belirtelim. Önce Süper Lig'den birçok takım devreye girdi. Kiralamak istiyor 23 yaşındaki forveti. Bunlardan en sonuncusu Kocaelispor'du. Kocaelispor'un da resmi bir teklif sunduğu dile getiriliyor kiralamak için Sikan'a ve Sikan'ın maaşının yani 1 milyon euronun tamamını ödemeye kabul ettiği belirtiliyor Süper Lig'in yeni ekibinin. Fakat tabii ki asıl bomba haber yurt dışından geldi. Kopenhag. Danimarka ekibinin Trabzonspor'un kapısını çalarak Sikan için 4 milyon euro ücret önerdiği, 1 milyon eurolukta bir bonus teklif ettiği belirtiliyor. Trabzonspor ise tabii ki Sikan'ı bu paralara asla satmayı düşünmediği için teklifi anında reddediyor ve gelen teklifler üzerine Trabzonspor yönetimi Fatih Tekke'yle de görüşerek Sikan'ın takımda kalmasına karar vermiş gözüküyor bu sezon için. Sikan'dan beklentiler fazla, tabii ki çok ciddi bir teklif gelirse tekrar değerlendirilebilir, bunu söyleyebiliriz. Tabii ki gitmesi beklenen bir başka futbolcu Draguş. Eyüpspor'la Trabzonspor Draguş için, yani 26 yaşındaki Rumen forvet için anlaştı. Fakat hatta 29 yaşındaki ön libero Melih Kabasakal'ın da Trabzon'a döneceği belirtiliyordu. Fakat şok bir gelişme yaşandı. Draguş Eyüpspor'la anlaşmadı henüz. Yani el sıkışmış değil. Dolayısıyla Trabzon'a geliyor artık, gidiyor Draguş ve takımın hazırlık kampına katılma kararı alındı. Gelişmeler neyi gösterir bilemeyiz. Fakat iddia şu ki Eyüpspor'un Trabzonspor'la anlaşsa da Göztepe ve Gaziantep FK'nın da Draguş için devreye girdiği, dolayısıyla bir rekabet yaşanacağı dile getiriliyor. Burada da gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Draguş'taki son durumda bu. Rumen forveti Trabzonspor göndermek istiyor. Çünkü forvet hattında çok ciddi bir yığılma var artık. Trabzonspor'un mümkün olduğunca yabancı kontenjanını da açması gerekiyor. 16 tane yabancıdan bahsediyoruz artık. Trabzonspor'un göndermesi gereken, yani mecbur olduğu 12+2 kuralını göz önüne aldığımızda futbolcuların bulunduğu aşikar. Trabzonspor yönetimi hem bir taraftan takviye yapmak isterken bir taraftan da kadro temizliğine gitmek mecburiyetinde. Bunlardan bir tanesi Draguş. Fatih Tekke'nin gelecek planlarında yer almıyor Rumen Yıldız. Zaten geldiği günden bu yana da beklentileri bir türlü karşılayamadı.
Geçelim Puertas'a. Trabzonspor'un Arabistan'dan almak için yoğun bir çaba gösterdiği bu futbolcuyla ilgili Cameron Puertas. Aslında gelişmeler olumlu yönde bu anlamda. Bordo Maviller Suudi Arabistan'da Al-Qadsiah takımında forma giyen Puertas için, Cameron Puertas için yaklaşık 5-6 gün önce bir teklif sunmuştu. Anlaşmanın an meselesi olduğu dile getiriliyordu uzun zamandır. 26 yaşındaki İspanyol 10 numara için Bordo Mavililerin son derece istekli olduğu dile getiriyor. Pahalı bir futbolcudan bahsediyoruz. 1.78 boyunda ki şu anda futbolcu 10 numaranın yanı sıra merkez orta sahada ve ön libero'da da oynayabiliyor. Ve market değeri 13 milyon euro şu an. Bordo Mavililerin Al-Qadsiah'ya 3 milyon euro kiralık, 6 milyon eurolukta bir satın alma opsiyonuyla resmi teklifini sunduğunu belirtmiştik. Gelen haberler Al-Qadsiah'nın bu teklifi kabul ettiği yönünde. Artık çünkü Al Qadsiah'da Al Nassr'da forma giyen Portekizli 10 numara Otavio transferinde mutlu sona çok yakın. Otavio'yu zaten Puertas'ın yerini alıyor Arap ekibi. Dolayısıyla bir 10 numara alacağı için Puertas'ı göndermesinde herhangi bir behis yok. Puertas'ı vermeyi kabul etti. Buradaki sorun peki niye açıklanmıyor transfer? Buradaki sorun aslında menajer. Evet, Trabzonspor'la Al-Qadsiah takımı 3 milyon euro kiralama, 6 milyon euro satın alma opsiyonu maddesinde anlaşmış durumda. Aslında Al Qadsiah'nın Trabzonspor'a evet dediğini rahatlıkla belirtebiliriz artık. Fakat futbolcunun menajerinin sorun çıkardığı, Bordo Mavililerin de bu problemi çözmek için yoğun çaba sarf ettiği dile getiriliyor artık. Futbolcunun menajerinin ortaya çıkardığı bu problem çözüldüğünde bu transferin de açıklanacağını söyleyebiliriz. Bu haberimizde bu kadarla tutalım. Dediğimiz gibi genelde çok isim söyleyip kısa haberlerle gündemde çok isim olduğu için geçiştiriyoruz bu akşam. Gelelim Niguez'e. Aslında Trabzonspor'un transferine en yakın olduğu bir isim. Fakat Niguez'in bizim çektiğimiz videolarda da görüyorum, yorumlarda sürekli bir sakatlık vurgusu yaşanıyor. Niguez'in çok sakat olduğu, aslında Trabzonspor'un bu futbolcuyu almaması gerektiğine yönelik birçok yorum görüyorum. Bizim videoların altında da var. Diğer sitelerde de buna yönelik birçok yorum var Trabzonspor taraftarından. Peki gerçek bu mu? Bunu da sizlere açıklayacağım birazdan. Trabzonspor 30 yaşındaki merkez orta saha oyuncusunun, ki Puertas 10 numaraydı, Niguez ise merkez orta saha, daha arkada 8 numara pozisyonu gibi düşünelim. Yani bu iki kalitenin aynı anda Trabzonspor'a transferi söz konusu. Yönetim iki taraflı olarak bu transferi götürüyor. Atletico Madrid'de uzun zamandır forma giyiyor bu futbolcu. Bir dönem İspanya milli takımının en önemli yıldızlarından birisiydi Niguez ismi. Evet, 30 yaşına geldi, kariyerinde bir iniş durumu söz konusu. Eski parlak günlerinde değil. Fakat Trabzonspor gibi bir takıma gelir, uygun ortam yaratılırsa yeni bir meydan okumaya rahatlıkla başlayabilecek kapasitede, kalitede bir isimden bahsediyoruz. İspanyol deviyle bir yıllık sözleşmesi var Nunez'in ve Atletico Madrid'in gelecek planlarında yer almıyor. Şimdi baktığımızda Niguez ismini hep söylüyorum. Bundan 3-4 sene önce bir Türk takımıyla isminin yan yana dahi gelmesi hayal dahi edilemeyecek bir futbolcuydu. Bir market değeri vardı, bir piyasası vardı. Hemen bütün takımların transfer listesinin bir numarasına yükselmişti bir dönem. 2018-19 döneminden bahsediyorum Atletico Madrid'deyken. Bu dönemde tam market değeri 90 milyon euroları görmüş bir isim. Dediğimiz gibi İspanya milli takımının en önemli yıldızlarından birisiydi. Ve tam bir kupa canavarı. Yani en azından 79-80 defa Şampiyonlar Ligi'nde ter dökmüş olan 1.84 boyundaki futbolcunun kariyeri başarılarla dolu. Evet, düşüşte geçtiğimiz sezon kiralık olarak Sevilla'daydı. Sevilla'da da aslında beklentileri karşılayamadı. Bir gol, 6 asistlik bir performans gösterdi bu isim. Fakat Trabzonspor'un şu andaki mali yapısında alabileceği orta saha için en kaliteli isimlerden birisi olarak gözüküyor. Baktığımızda Atletico Madrid'le iki kez Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşamış. La Liga şampiyonluğu var. UEFA Süper Kupa, İspanya Kupası, İspanya Süper Kupası, FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda yine Chelsea'deyken kazanmış. 1.84 boyundaki futbolcu 8 numara ve sol iç pozisyonlarında merkez orta sahada rahatlıkla görev yapabilmesiyle dikkat çekiyor. Yani tam bir jokerden bahsediyoruz. Orta sahanın her bölgesinde özellikle defansif anlamda son derece başarılı olabilecek kalitedeki bu isim. Trabzonspor bu futbolcuyu aslında bedavaya alabilecek durumda. Şöyle, Atletico Madrid'in planlarında olmadığı için Niguez Atletico Madrid'le görüşerek anlaşmaya göre diyorum, Trabzonspor'un anlaşmasına göre bonservisini bedavaya alacak. Yani herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek Niguez için. Niguez'e de Bordo Mavilerin yıllık 3-3,5 milyon euro teklif ettiği ve 3 senelik anlaşma imzalanması konusunda da bir prensipte el sıkışıldığı dile getiriliyor. Yani şu anda futbolcunun futbolcu kanadında ve Trabzonspor tarafında bu transferde herhangi bir sorun gözükmüyor. Gelelim sakatlık yorumlarına. Gerçekten de müzmin sakat mı? Sürekli sakatlanıyor mu? Son 5 seneye bakalım. Öncekilere bakmaya gerek yok. Çok uzun yıllar geçtiği için. 2018-19 sezonunda uyluk sakatlığı yaşamış. Evet. Bu futbolcu ve 9 gün sakatlık nedeniyle idmanlara çıkmamış ve bu periyotta sadece bir maç kaçırmış. Bir sonraki sezon, yine aynı sezon diyelim, 2018-19'da yine kas problemi sebebiyle Atletico'da yine bir kez maç kaçırmış, 12 günlük bir sakatlık yaşamış. 2021-22 20-21 sezonunda yine bir kas yaralanması var. Burada tabii 19 gün Atletico Madrid'de idmanlara çıkamamış ve toplamda 5 maç kaçırdığını görüyoruz. Geçtiğimiz sezon evet ciddi bir sakatlık yaşamış Sevilla'dayken. Kalça sakatlığı geçtiğimiz sezon. Yani tam 57 gün sakatlık süresi sürmüş. Bu periyotta da Sevilla'da 7 maçı kaçırdığı gözüküyor. Evet, yani müzmin sakat olduğu iddiaları kesinlikle doğru değil. Son 5 sezona baktığımızda bu futbolcunun toplam 13-14 maç kaçırdığını görüyoruz. Yani müzmin sakat sürekli ve aynı yerden sakatlanması gerekir müzmin sakat için. Uyluk, kas ve kalça problemleri yaşıyor. Dolayısıyla sürekli sakat, bu adam alınmaz yorumları doğru değil. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Saul Niguez'deki gelişmelerde bu bir detayı daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Saul Niguez menajeri İstanbul'a Trabzonspor'la masaya oturmadan önce Stefan Savic'i şu anda Trabzonspor'un Karadağlı stoperini arayarak eski takım arkadaşı, belki 200'e yakın beraber maça çıktılar. Trabzonspor ve şehir hakkında bilgiler almıştı. Niguez'in bununla yetinmediği, yine eski Atletico Madrid'li ve şimdi de Shakhtar Donetsk'in hocalığını yapan Arda Turan'la bir görüşme yaptı Trabzonspor hakkında ortaya çıktı. Yine tecrübeli futbolcu Arda'ya Trabzon'u ve Trabzon şehrini soruyor ve Arda'nın olumlu referansları sonrası Trabzonspor'u gelmeye daha sıcak bakmaya başladı ve menajerine de evet İstanbul'a git Trabzon'la görüş demeye başladığı belirtiliyor. Yani bu gelişmeler aslında futbolcunun Trabzonspor'a zaten menajerinin İstanbul'a gelmiş olması bu işin mali anlamda hariç olmasa da kafa olarak evet Trabzon'a gidebiliriz bir bakalım noktasına geldiğini gösteriyor futbolcunun. Burada hem Stefan Savic'in hem de Arda Turan'ın Trabzon hakkında verdiği olumlu referansların etkili olduğu ortaya çıktı. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi geceler diliyorum.